Sizinle devam edeyim. Kısacık bu konuyu alayım. Hemen size de Trump'a geçeyim.
Ama bu konu tam benim bu tam benim konum.
Çok az konuşmuş olmayın siz de o nedenle.
O yüzden ben sosyal hareketler konusunda kitabım da var. <laughs> Yani Hüseyin Hocam hazırlıklı gelmiş ama Hüseyin Hocam'ı hemen şey bırakmayalım.
Doğru, sosyolog.
Yani politics diyor ki hocam, Hüseyin Hocam, yani protest are politics by other means. Kim yapar protestoyu? Normal sistem içerisinde, parlamentoda, medyada, işte mesela Gazze protestoları Amerika'da sistem buna izin vermediği için sokağa taşıyor. Ve genelde yani parti politikası, parlamento, hukuk, medya, yani ana medyada yer bulamayan bak bu görüşleri tartışıyoruz. En temel yani partinin, ana muhalefetin meydana çağırması bir kere kendini biz parlamentoda, hukukta vesairede biz bir şey yapamıyoruz. Gençlerden medet ummak gibi bir şey bu. Aslında özü itibariyle çok çok ters, çok yani tenakuzlarla dolu bir şey. Sen ana muhalefet partisi olarak zaten parlamentoda, medyada her yerde konuşuyorsun bunu. Yani sokağın mantığı farklıdır. Yani eski boykotlar tabii ki vardır, yaygındır da. Yani boykotun haklısı vardır, haksızı vardır. Yani Gazze boykotu insani bir şeydir ve haklıdır ve genelde düşmana karşı yapılır boykot. Hani ben buradan CHP'ye de çok yarayacağını düşünmüyorum. Boykot CHP'den aslında milleti korkutuyor. Yani şimdi böyle yaparsa ki 2023 seçimlerinden önce de böyle bir şey olmuştu, bir fişleme, biz hesap soracağız, canını okuyacağız falan bir korkutmuştu. Bence hani CHP'nin normalleşmesi, sağ kesimler açılmasını falan da korkutacak bir şey. Aslında ters tepecek bir şey. Öğrenciler mesela Hüseyin Hoca'yı derslerde boykot etseler Hüseyin Hoca buna razı olur mu? Bilemedim Hüseyin Hocam.
Hocamın öğrencileri ona bayılıyordur ya. Niye etsinler?
Ya ama işte boykot edecek değil, çıkar.
<laughs> Şu ana kadar boykot olmadı.
Yani şimdi gençleri meydana sürmemek lazım.
Bundan sonra da olacağını sanmam.
Seneye emekliyim, boykot yaşamadan emekli olacağım.
Evet, gençleri meydana sürmemek lazım hocam. Yani artı burada Türkiye bir yani küresel bir, az sonra konuşacağız yani çok da uzatmayayım.
Tabii ki.
Evet, artık geçelim istiyorum o tarafa da.
Bir küresel ticaret savaşı var. Biz kendi hani kendimizi boykot etmeyelim. Yani sonuçta bunlar bizim değer üreten kim olursa olsun ki çizginin nereden çekildiği de belli değil. Yani mesela ne kadar hükümet yanlısı, ne kadar nötr, ne kadar muhalefete destek veriyor. Bunu gerçekten çizmek, yani kanalların listesinde bile yani tuhaflıklar var. Ve bunu bir siyasi partinin işi değil. Bir grup yapar, bir gençlerin gündemi farklıdır. Ama gencin gündemine, sokağın gündemine biz takılarak zaten kendi acziyetimizi yani siyasi partiler olarak itiraf etmiş oluyoruz. Tabii mesela yani AK Parti başa geldiğinde eski sermaye İstanbul bir güçte şeydi, mücadelede var. Bunu tespit olarak yapalım. Eski İstanbul sermayesiyle Anadolu sermayesinin arasında bir rekabet de var. Ama yani bunu bir düşmanlaştırma, bir böyle bir intikam almaya dönüştürmedi. Şimdi mesela CHP buradan bir korku yaratıyor ve bence yani buradan zararlı çıkar. Yani muhafaza, bir de tabii canı yanacak Protestodan işi kapananlar, o gün zarar görenler vesaire, bir sürü boyutu var bunun. Bir de radikal şeyden radikalleşme ve kamplaşma gerçekten bizim yani demokratik sağlığımız için, demokratik gelişimimiz için çok faydalı bir şey değil. Yani diyalogla, konuşarak, hatta işte diplomaya mesela Hüseyin Hocama biraz fazla cevap vermiş olduk ama normal, hani ben de ODTÜ'den mezun oldum.
Evet.
Yani diplomamla ilgili bir niye şüphem olsun? Yani gidip başka bir dolapla bu işi alırsan, yani aynı yıllarda biz de girdik. Yani epey zorlandık, çalıştık yani kazanırken. Normal bir
Çalıştırdık vallahi, doğru.
Buradan yani birbirinin haksızlığını ötekine mağduriyet olarak yüklemenin de bir şey yok. Yani bunlar çok konuşuldu ama yani gerçekten burada gençlerin gündemi farklıdır. Gençler heyecanlıdır. Demokrasi, yani protesto, boykot bir haktır. Bunu da görerek yani bir tatlı bir yani şeye her ülkede oluyor bu. Amerika'da da oluyor, Avrupa'da da oluyor. Hemen şey düşmüyor. Yani ona bir toplumsal tepki, siyasi tepki oluşuyor ve bir tatlıya bağlanıyor. Buradan bir gerginlik ve kaos ve kriz çıkarmak hiçbirimize yaramaz diye düşünüyorum.
Peki. Hazar